Evet arkadaşlar, bugün sizlere LEGO E V üç seti temel eğitiminden programlama bloklarından bahsedeceğiz. Programlama blokları programlama tuvalinin altında bulunan programlama arayüzünün en alt kısmındaki panel içerisinde bulunuyor arkadaşlar. Şu gördüğümüz panel yapısı içerisinde programlama bloklarımızı yerleştirmişiz. Her bir renk kendine göre bir isim, isimlendirme ve altında farklı programlama bloklarımız bulunmakta. Bu programlama bloklarında sensörler, motorlar, matematiksel hesaplamalar, gelişmiş, hesa-, gelişmiş bloklar şeklinde gruplandırılmış arkadaşlar. Şimdi bunları tek tek inceleyecek olursak ilk başta yeşil olarak gösterilen hareket bloklarımız arkadaşlar. Bu hareket bloklarımızda orta motor, büyük motor kontrolünü sağlayabildiğimiz gibi direksiyon hareketi ve tank hareketini büyük motorlara uygulayabiliyoruz. Ekran, ses ve tuğla durumunu da yine buradan kontrol ederek değiştirme veyahut da oradan gelen veriler doğrultusunda işlem yapmayı sağlamak mümkün bu blokları kullanarak. İkinci blok kısmımız turuncu şeklinde olan rengi, turuncu bloklarımız. Bunlar başlat, bekle, döngü, anahtar ve döngüyü bitir bloklarından oluşuyor. Başlat, programı başlatmak için kullanılıyor. Bekleme, belli bir süre bekletmek istiyorsanız ya da belli değerlere göre bekletme işlemi gerçekleştirecekseniz oluşturduğunuz bir yapı. Döngü, sonsuz döngü veyahut da bir şarta göre oluşturulan döngüler diye değişebiliyor. O da tabii programın yapısına göre farklılaşıyor. Anahtar dediğimiz yapıda da karşılaştırmalı iki ya da üç farklı durum içerisinde hangisinin yapılmasını istiyorsanız bu gibi durumlarda anahtarlamalı switch kullanılabiliyor arkadaşlar. Diğer bloğumuz ise sensör blokları. Diğer blok alanımız panel içerisindeki. Bu sensör bloklarımız tuğla düğmelerinin neler olabileceği ile ilgili bilgi edindiğimiz bloklar. Renk sensörünün blokları, gyro sensörünün blokları, kızılötesi sensörü, motor dönüşleri, sıcaklık, saatler, dokunma, ultrasonik sensör, enerjinin ölçülmesi ve N X T ses dosyaları ile ilgili eski tip N X T sisteminin sesinin sensörlerini buradan bloklarla kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. Bu sarı bloklar ile sensörler çalıştırılıyor. Gelen veriler sürekli olarak takip ediliyor ve bu, bu veriler doğrultusunda diğer bloklara kablolarıyla aktarma gerçekleştiriliyor. Bu aktarma sonucunda zaten e, sensörden alınan bilgi doğrultusunda robotun görevleri yapması sağlanmış oluyor arkadaşlar. Gelelim e, dördüncü bloğumuz olan e, veri bloklarına. Kırmızı bloklarımız bunlar. Bunlar da e, sabit değişken e, işlemlerinin yapıldığı, sabit değiştirilemeyen, işte değişken içerisinde biz veri gönderebileceğimiz verilerin bir işlem sonucunda değişebildiği değişken yapıları, dizi işlemleri, matematiksel e, ve mantıksal işlemler, doğru yanlış işlemleri yani, yuvarlama işlemleri, karşılaştırma işlemleri, büyüktür küçüktür şeklinde karşılaştırma işlemleri, aralık işlemleri, metin işlemleri, yazılar yazıp oradaki metin değerleri üzerinde veri işlemi yapacaksanız metin işlemleri ve rastgele değer üretme işlemlerinin hepsini biz veri blokları içerisinde kullanmaktayız, kullanıyoruz. Son olarak da gelişmiş bloklar, mavi tonda gözüküyor bunlar da. Burada da dosya erişimi, veri izleme kaydı, mesajlaşma, Bluetooth bağlantıları, uydu zamanlayıcıları, uyku zamanlayıcısı. Şimdi uyuma modu var. Uyuma modunun açık tutmasını istiyorsanız bunu ilave ettiğiniz zaman uyuma moduna geçmiyor cihaz. Ham sensörün değerlendirilmesi, kontrolsüz motorların düzenlenmesi, işte motor bloğunun tersine çevrilmesi, programların durdurulması ve açıklama ve yorum satırı oluşturmak. Ki bunu geçenlerde söylemiştim galiba. Program içerisine açıklama metinleri koyabiliyorsunuz. Program içerisinde hiçbir görevi olmuyor. Sadece o programın ne iş yaptığı ile ilgili bilgi vermek için kullanılıyor. İşte bu açıklama ve yorum yapma kısmında bu nesneyi oraya bırakarak kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. En son olarak da şu turkuaz mı diyelim, açık mavi mi diyelim, o renk içerisinde my bloklarımız var arkadaşlar. Gördüğünüz tüm blokları belli bir programlama mantığına göre standart bir yapı oluşturuyorsunuz. Diyelim ki sürekli düz gideceksiniz. Bu düz gitmeyi de başka yerlerde dönmeniz gerekecek. Tekrar düz gideceksiniz. Böyle durumlarda düz gitme algoritmasını bir my block içerisine yerleştiriyorsunuz. Ve o my block içerisinde gerektiğinde sadece my block nesnenizi bırakmanız doğrultusunda içindeki tüm komutlar, tüm bloklar otomatikman çalışmış oluyor. Bu dediğimiz şu kısımda da, yani şu anda resmini onun almadım. Aynı bunun gibi. Böyle my bloklarınız sıralı oluyor. O my bloklarınızı kullanarak da kendiniz programlarınızı geliştirmiş oluyorsunuz. Alt program mantığıyla çalışıyor yapı olarak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.